Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu sefer bir build, kendi build'imin videosunu çekmek istedim. Neden bu build'i kullanıyorum, neden bu itemleri kullanıyorum, build'imdeki amaç ne? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle GS Dagger oynuyorum, Greatsword Dagger. Oyunun başından beri Greatsword Dagger oynuyorum. Hiç değiştirmedim silah. Şimdi Greatsword Dagger oynadığım için biraz böyle Assassin tarzı oynamak istiyordum. O yüzden bu class'ı seçtim. Bu silahları seçtim. Daha çok arkaya geçip bir kişiyi, iki kişiyi çıkarma, ondan sonra geri çıkma, ne bileyim arka tarafı oyalama, Wand, Staff, Longbow kullananların kabusu olmak için bu class'ı, bu silahları seçtim. Temel olarak oynanış amacım buydu. Zaten onun dışında skill kit'inde çok fazla AoE hasarı olarak vesaire çok bir şey yok. Zaten isteseniz de diğer türlü çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden böyle oynamak zorundasınız gibi bir şey. Şimdi öncelikle build'imi ben ilk dizmeye başladığım zaman karar veremiyordum. Melee Evasion mı dizsem, Ranged Evasion mı dizsem, Magic Evasion mı dizsem, yani hangi, çünkü üçünü birden dizemiyorsunuz. Sadece iki tanesini dizebiliyorsunuz belli bir aşamaya kadar. Yani kendinize göre bir şey seçmeniz gerekiyor. Şimdi ben şunu göze aldım. Dagger pasifinde mobility skill kullandığımız zaman ekstradan Magic Evasion ve Ranged Evasion geliyor. Şimdi böyle bir olay var. Şimdi Melee Evasion'da itemlarla çok yüksek sayılara çıkarabiliyoruz. Hani pasife gerek kalmadan bayağı yüksek sayılara çıkarabiliyoruz. Şimdi ikisi arasında seçim yapmam gerekiyordu. Ben de Assassin tarzı oynamak istediğim için, genel olarak arka tarafa sızmak istediğim için, ne bileyim hani arka tarafta vakit geçirmek için genel olarak Ranged ve Magic Evasion gerektiğini düşündüm. Çünkü onlarla muhatap olacağım. Pasifimi de göz önünde bulundurarak Range ve Magic Evasion ağırlıklı olarak yapmak istedim bu build'imi. Çünkü temel muhatabım onlar olacak diye düşündüm. Şimdi build'e geçersek, ilk başta ben bu build'i dizerken bundan bir ay önce ekonomi çok farklı olduğu için itemlere ulaşmak zordu. Field General eldivenidir, Field General kafalığıdır, ne bileyim Shadow Harvester pantolon falan herkes biliyordur zaten, zordu. Bu yüzden zaten başlangıç olarak ben Heavy Attack lazım olduğu için mantıken iki tane Field General seti zaten şart.
Bu yüzden ben armor ve ayakkabı seçtim çünkü bunlar çok ucuzdu. Armor'u zaten Database Dungeon'ından düşürdüm. Ayakkabı da ben satın aldığım zaman 250 falandı. 250 Lucent. Bayağı ucuzdu. Bunların ikisini erken de daha build'imi daha hani daha ne çıkacağım falan belli değilken daha o zaman Adentus'un falan bile yoktu. Bu ikisini dedim halledeyim, heavy atam gelsin. Ucuz yollu. Ondan sonra tam böyle parayı kastığım zaman, parayı biriktirdikten sonra build yapmaya karar verdiğim zaman şimdi nereye yönelmem gerektiğinde bayağı kararsızdım. İnternetten araştırdım build'leri, hazır build'ler vesaire site var zaten. Oradan o siteden bayağı bir araştırdım. Range Magic Evasion odaklı gidiyorsam o tarz bir build bakmaya başladım. 2 gün 3 gün bir arayıştan sonra böyle bir build buldum. Hem kendi önceden aldığım Field General itemlarını değiştirmeye gerek kalmadan belli sayılara ulaşabiliyordunuz Evasion'da ve diğer şeylerde. Şimdi bu build'de ilk başta dizdiğim zaman 50 STR zaten şart. 50 STR kesin bir şekilde yapmanız gerekiyor. Onun dışında Range Magic Evasion'ı 1K'ya çekebiliyorsunuz bu build'de. Bu normalde 1100 olması gerekiyor. Dagger Mastery'si 16 level olursa. Bu o yüzden şu an hani ben 100 bile eksik kullanıyorum, öyle düşünün. Buraları 1100 1100 olarak düşünürseniz her mobility skill kullandığım zaman buradan gelecek olan 660 da eklendiğini düşünürseniz bu perma gibi bir şey zaten. Zaten genel olarak çoğu skillimiz mobility skill'i. 660'da perma geldiğini düşünürseniz 1100 artı 660 1760 Evasion, Ranged Evasion, Magic Evasion üzerimizde sabit bir şekilde fight, güzel bir fight'ta her zaman olacak. Şimdi bunu okeyledik. Bu Range Magic Evasion okey oldu. Şimdi diğer bakmam gereken şey, uzun süre ben 50 STR, işte 30 Dex, 30 Perception falan ya da 40 Dex, 30 Perception falan oynadım. 50 STR sabit şart zaten. İlk olarak şeyi düşündüm. Şimdi ben Adentus aldıktan sonra, şimdi Adentus'un pasifi base damage'ınız artıyor. HP'nize göre. Her 1K HP'de 3 base damage geliyor. Maksimum 20K HP'de maksimum base damage alıyorsunuz pasiften. Şimdi eğer bunu yapmak istiyorsam HP ağırlıklı olarak gitmem gerektiğini düşündüm. İlk başta. Yani bu ne demek oluyor? Dark Slayer Dagger şart. Alt silah olarak 1500 kendisi HP veriyor. STR veriyor. STR'yi 70'e çekip buradan 900 artı 450 HP'yi de alıyorsunuz. Kendisinde 1500 HP var Dark Slayer's Daggers'ın. Bunlar birleştiği zaman 20K HP'ye gelip maksimum pasiften alabiliyoruz. Fakat şöyle bir olay var.
Bunu yaptığınız zaman hit chance'iniz biraz aşağıda kalıyor. Hit chance'iniz aşağıda kalınca ne oluyor? Şimdi melee evasion kasmak kolay. Hani mavi itemlarla bile 1800-1900 melee evasion'lara çıkabiliyor insanlar. Kolay, ucuz bir şekilde. Arenada, Open'da vesaire. Şimdi bizim temel skillimiz neydi? Guillotine Blade. Stun atıp Guillotine Blade'i patlatıyorsun. Maksimum hasar çıkıyor. İkinci maksimum hasar da Death Blow'dan çıkıyor. Geri kalanlar böyle util, yani hareket, görünmezlik, atlama, işte yere düşürme falan. O tarz şeyler. Ana, iki tane skillimiz bu. Ana hasar. Geri kalan yardımcı hasar skillleri vesaire. Şimdi adam zaten geliyor abi 1600-1700 melee evasion'ın üzerine çok rahat bir şekilde, ucuz bir şekilde çıkıyor. Şimdi bunu yaptığı zaman ben gidiyorum abi, adamı atlıyorum. Stun tutmuyor. 1K melee hit chance falan geziyordum o zamanlar. 1K 1050 miydi neydi, o civar bir şeydi. Abi adamı atlıyorum. Stun'ı koyuyorum. Stun işlemiyor. Bitti. Komboyu atamıyorum. Hadi ikinci stun. Devastating Smash. Şu skill'le ikinci stun'ı atıyorum. Yere düşüreceğim. Prone atacağım ki daha fazla vursun. Prone atmaya çalışıyorum. Misleniyor. Hadi mislenmedi. Adam parry atabiliyor. Zaten öyle bir olasılık var. Hadi adamın parry'sini baitledin. Adamın parry atmasını baitledin. Onun üzerine farklı bir oyun yapıp biraz geç attın vesaire. E misleniyor. E ne yapacağım? Her şey boşa. Kaç saniye abi? 20 saniye boş. Bitti. 20 saniye gitti. Çıkıyorsun abi. Tekrar giriyorsun. Farklı bir adama diyelim. Yine o da Melee Evasion denk geldi. Atlıyorsun abi. Stun'ı koydun. Gerildin abi. Ne bileyim. Ufak bir açık buldun. Kimse sana fokuslanmıyor. Kimse seni görmüyor. Gerdin abi 2 saniye boyunca. Gerdin, bir koydun, miss. E bitti. Ne yapacaksın? Bittin yine. Yine bittin. Yine çık. Falan fistan. Bu felaket benim sinirimi bozmaya başlamıştı. Yani giriyorsun, bu artık böyle arenaya giriyorum. Melee Evasion kasan varsa şeydim böyle hani Melee Evasion kafanı kenara koyuyorum onu. Yüzüne bile bakmıyorum. Kim kasmamışsa tank umurumda değil. Melee miss görmediğim adama giriyordum. Fokuslanıyordum vesaire. Çünkü diğerini tutmuyor abi. Her şeyin boşa gidiyor. Niye fokuslanayım ki? İşte bu yüzden bunu fark ettikten sonra dedim ki benim sağlam bir perception build'ine gitmem gerekiyor. Çünkü hitlerimin vurması gerekiyor. Yani kritik patlamasın abi. Kritik patlamasın. Heavy attack patlamasın. Yine de vurmamız lazım diye düşündüm. Baktım abi şeye. Farklı build'lere vesaire. Farklı build'leri inceledim. Bir kere Dark Slayer's Daggers olayı ortadan kalktı. Çünkü buradan 7 Perception alıyoruz. Önemli. 2. Zaten normal bir build ile 15-16K HP civarı bir şey oluyor. Yani 20K'ya ulaşmak için 4K HP eksik. 4 kere 3 12, 12 base damage eksik. E ben zaten Dagger Mobility Skill kullandığım zaman buradan 25 base damage sürekli geliyor bana. E tamam abi, gerek yok yani. Bundan vazgeçmeye gerek yok. Çünkü hem daha fazla base damage alıyorum. Çünkü adama atlıyorsun genelde combo atmadan önce. Atladığın zaman da her türlü bu base damage'i alıyorsun. O yüzden Dark Slayer's Daggers'ı da eledik Adenius kullandığımız halde. Amacımız ne oldu abi? Perception. Ben gittim abi. Perception'ı 60'a vurmak için ne yapmam gerek? Ne yapmam gerek? Ben de normalde burada arenadan alınan şey vardı. Arenadan alınan bileklik attack speed veren. İlk başta biraz attack speed'e yoğunlaştım. Nereye kadar? Bu daha çok işe yarıyor yani, öyle diyeyim. Buradan Perception aldım. Zaten hit chance için gerekenler genelde aynı şeyler oluyor her class'ta. Bu sağlam bir kafalık. Ondan sonra hit chance, Magic Evasion, Range Evasion gidiyordum. Güzel bir eldiven. İşte bu şart zaten. Range Magic Evasion gidiyorsanız bu pelerin şart. Onun dışında pantolon da böyle bir Perception pantolonu. Bilekliği de tamamladıktan sonra geri kalan şeylerle 60 Perception'ı vurmayı başardım. 60 Perception'ı vurduğum zaman yani 1350 hit chance'e kadar çıktım. 1350 hit chance bana ne kazandırdı? Gerçekten vurduğumu hissetmeye başladım. Yani eskiye nazaran biraz daha az miss görüyorum. Hadi tamam, kritiğim biraz düştü. Heavy atan zaten, heavy atan belli. Heavy attack sabit. Yani kritik patlamasa da heavy attack patlasa da olur. Hani kritik şart değil hit chance'e bakarsak. Ama hit chance şart çünkü yani sıfır vurmak var. Bir de 7K vuracağına 4K vur ama 2x patlama şansı var. Sonuçta 8K vuruyorsun heavy attack'la. O daha iyi diye düşündüğüm için hit chance'e gittim. Bu build bana PvP'de şu anlık T2'ye kadar değiştirmeyeceğim bir build. T2'ye kadar bu build'i değiştirmeyi düşünmüyorum. T2 itemlere kadar. Bu build'in genel olarak amacından bahsettim. Bu build'i neden yaptığımdan bahsettim. Neler denediğimden bahsettim. Melee Evasion build'i denedim bu arada. Ya yapmadım da siteden itemları koyarak baktım. Melee Evasion build'inde şimdi şöyle bir avantajınız oluyor ve dezavantajınız oluyor. Bir, şimdi arenada ya da small scale, yani küçük çaplı PvP'lerde tanklar ve diğer Great Sword oyuncuları sizi engellemeye çalışabiliyor. Ve tank ve diğer Great Sword oyuncularında o kadar çok CC var ki sizi oynatmıyorlar. Hani bildiğin oynatmıyorlar. 10 saniye hareket edemiyorsunuz. Zaten CC limit diye bir şey yok.
Bu yüzden bir süre ben Melee Evasion gitmeyi düşündüm çünkü bayağı sinirlenmiştim bu konuya. Çünkü geliyorlardı, beni bir tutuyorlardı. 10 saniye hareket edemiyorum, oynayamıyorum vesaire. Dagger kullanıyorsanız, hani Greatsword Dagger kullanıyorsanız yani sizin assassin olmanız lazım sonuç olarak. Skill kit'i assassin olmanızı gerektiriyor. E siz bunu kullanamayacaksanız, tank olarak gireceksiniz. Gidin abi SNS takın Dagger yerine. Yani o yüzden pek bir anlamı yoktu gözümde. Yapanlar var gördüm. Arenada vesaire Melee Evasion kasan GS Dagger'lar gördüm ama bana sorarsanız hasar çok düşük kalıyor. Yani off tank geziyorsunuz ortalıkta. Ben bu oyun stilini beğenmediğim için ben daha çok assassin çıkarayım, çıkayım, çıkarayım, çıkayım. Öyle oynamak istediğim için bu build'i tercih ettim. Böyle bir build yaptım. Bu build'in linkini açıklamaya koyacağım. Bir siz de inceleyin. Valla yanlış bir şey gördüyseniz ya da abi bunun da üstüne çıkabilecekseniz, yani şunu şuna eklerseniz bir şey kaybetmeden şunu halledebilirsin falan diyorsanız eğer yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, onun dışında temel olarak bu build'im bu şekilde. Linki zaten açıklamaya bırakacağım. Oradan bakıp kendiniz inceleyebilirsiniz. Evet, bu kadardı. Herkese iyi oyunlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.